Herkese selam arkadaşlar. Emir Team kanalına hoş geldiniz. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine güzel bir içerikle karşınızdayız. Başlıkta da gördüğünüz gibi fenomen yarışma Survivor iki bin yirmi üç yarışmacılarının sevgilerini ve eşlerini açıklayacağız. Sizler için derledik arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Detaylara geçmeden önce Survivor sevenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu beğenin, likelayın, sayınızı gösterin. Ayrıca yeni videolardan, bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz, hala Emir Team kanalına abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi detaylara geçelim. İlk hangi yarışmacıyla başlayacağız? Mavi takımda yer alan fenomen Elanur ile başlıyoruz arkadaşlar. Elanur fenomen bir rapçi ile aşk yaşıyor arkadaşlar. Elanur Pat herkesin bildiği üzere Ate olarak tanınan rapçi ile aşk yaşıyor. Çiftin sosyal medyada fotoğrafları da zaten bayağı bir bulunuyor. Fenomen çift sosyal medya hesaplarından birbirleriyle yaptıkları paylaşımlarla romantik anlarını takipçileriyle beğenisine sunuyor. Şu anda fotoğrafları da zaten yanlarda görüyorsunuz. Fenomen rapçi Ate ile aşk yaşıyor kendisi arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer fenomen yarışmacı, fenomen yarışmacı Alper Rende arkadaşlar. Kendisi mavi takımda yer alıyor. Sevgilisi var mı derseniz iki bin on dokuz yılında YouTuber olan Betül Çakmak ile ilişki yaşamaya başlamıştır. Ama maalesef ki üzücü bir çiftten ayrılık haberi iki bin yirmi birde geldi. Betül Çakmak'la ayrıldı. En sonki sevgilisi Alper Rende'nin Betül Çakmak'tı arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer yarışmacımız yine mavi takımda yer alıyor. Osman Can Ural'ın sevgilisi ise arkadaşlar Osman Can Ural'ın bayağı bir uzun ilişkisi olmuş. Genç ismi sevgilisi adı Kayra arkadaşlar. Kayra ile aşk yaşıyor kendisi. Fotoğraflarını yanlara koyalım hemen arkadaşlar. Bayağı da uzun bir ilişkileri var ve hala da devam ediyor arkadaşlar ilişkileri. Osman Can Ural'ı da açıkladık. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacı herkesin merak ettiği kendisi fenomen Kürşat Juan TikToker. İlişkisi bulunuyor mu derseniz magazin gündeminde uzun bir dönem konuşulan bu konu hakkında çok detaylı bilgi bulunmamaktadır. Kürşat Juan'ın şu anda arkadaşlar sevgilisi, herhangi bir sevgilisi yok. En son internetteki haberlere bakılanlara göre Ceren Yıldız'la bir ilişkisi olmuş. Ceren Yıldız ile bir ilişkisi olmuş ama bayağı bir önce yani o. Şu anda hiçbir şekilde Kürşat Juan'ın bir sevgilisi bulunmuyor. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız ise mavi takımda yer alan Valison arkadaşlar. Valison'u ilk başlarda MasterChef'te görmüştük. Orada tanınmıştı bayağı kendisi. Şimdi de Survivor iki bin yirmi üçte yarışıyor ve uzun bir ilişkisi bulunuyor. Valison'un eşi arkadaşlar Melisa Pınar evli yani. Melisa Pınar ile ilişkisi zaten bayağı bir uzun ve evli arkadaşlar. Melisa Pınar ile fotoğraflarını da şuraya koyarız. Gerçekten çok yakışıyorlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim.
Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Halil İbrahim Göker'in bir ilişkisi var mı? Çok merak ediliyor. Bu da internette bayağı aranmış. Halil İbrahim Göker'in şu anda herhangi bir ilişkisi bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer yarışmacımız mavi takımda yarışan Asena arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında eski futbolcu Ahmet Dursun ile evlenen Asena Demirbağ iki bin yirmi bir yılında boşanmıştır. Evet arkadaşlar, Asena evliymiş ama boşanmış ve bir kızı da bulunuyor zaten. Ahmet Dursun'la boşanmıştır arkadaşlar. Yani evlilikleri toplam iki sene sürmüş. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bu arada Asena ile Ahmet Dursun'un fotoğraflarını da zaten yanlara koymuşumdur. Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Zeynep Alkan'ın sevgilisi var mı merak edilen sorulardan birisiydi. Var arkadaşlar. Zeynep Alkan Wesley Papis ile bir süredir aşk yaşıyor. Yabancı birisiyle arkadaşlar. Fotoğraflarını yanlarına koymuşumdur zaten. Zeynep Alkan'ın da özel hayatı merakla bekleniliyordu. İnternette bayağı araştırılmış. Zeynep Alkan'ın sevgilisi dediğimiz gibi arkadaşlar yabancı birisi Wesley. Wesley ile uzun bir süredir aşk yaşıyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer yarışmacımız mavi takımda yarışan Çabi arkadaşlar. Fenomen Çabi. Çabi'nin özel hayatı merak ediliyordu. Bazılarınız zaten biliyordur fenomen olduğu için. YouTube'a içerikler üreten Çabihan fizyoterapist Gülce Elibol ile evlendi arkadaşlar. Dünya evine girdi. Gülce Elibol ile evli, fotoğraflarını yanlara koyarız. Yani Çabi'nin de evli olduğu bilgisi. Bir diğer yarışmacımız, bir diğer fenomen yarışmacı Buse Plan'ın sevgilisi olup olmadığı özel hayatı merak ediliyordu. Buse Plan'ın şu anda herhangi bir ilişkisi bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Cansu Tuman. Cansu Tuman'ın da şu andaki herhangi bir ilişkisi, aşkı bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Murat Eken. Murat Eken arkadaşlar boşanmış. Eski eşinin adı da Gizem Önen. Fotoğrafını zaten şuraya koyarız. Murat Eken'in şu anlık herhangi bir ilişkisi bulunmuyor. Boşanmış yani en son. iki bin on altıda başlamış evlilikleri, iki bin yirmi yılında boşanmışlar arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer yarışmacımız şimdiden bayağıdır bayağı sevilen bir yarışmacı kendisi Tunga Sayan. Tunga Sayan'ın herhangi bir ilişkisi, sevgilisi bulunmuyor arkadaşlar şu anda. Tunga Sayan'ı da açıkladık. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Aysu'nun sevgilisi var mı, aşkı var mı? Aysu'nun şu andaki herhangi bir aşkı, sevgilisi bulunmuyor Aysu Keskin'in arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımıza geçelim.
Bir diğer yarışmacımız şimdiden Survivor'a büyük damga vuran Aziz Ozan Dilber. Aziz Ozan Dilber yirmi yedi, yirmi yedi yaşında arkadaşlar şu anda. Herhangi bir ilişkisi, sevgilisi bulunmuyor. Aziz de bayağı bir dikkat çekti yarattığı kaoslarla. Şu anda herhangi bir sevgilisi bulunmuyor. Bir diğer yarışmacımıza geçelim. Bir diğer yarışmacımız kırmızı takımda yarışan Yusuf Güney. Yusuf Güney'in de şu andaki herhangi bir ilişkisi, aşkı bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız şimdiden Survivor'a büyük bir damga vurdu. Büyük bir şekilde sevildi. Yaptığı, yaşattığı mücadele, aldığı sayılar. Barış Telli. Barış Telli'nin şu anlık herhangi bir sevgilisi, aşkı bulunmuyor arkadaşlar. Herhangi bir sevgilisi de olmamış internette yer alan haberlere göre.
Bir diğer yarışmacımız ise.
Evet, Gönüllüler takımında yarışan Gizem Avcı. Gizem Avcı'nın sevgilisinin olup olmadığı merak ediliyor. Avcı'nın mimar olduğu bilinen Okan Silah ile sevgili olduğu bilinmekte arkadaşlar. Fotoğraflarını da yanlarda koyuyorum zaten. Okan Silah ile bir ilişkisi bulunuyor. Hem de bayağı bir uzun ilişki arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıyı açıklamaya geçelim arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımız Ertuğ Onur Yaşlıoğlu'nun özel hayatıyla ilgili merak edilenler var. Yarışmacı yedeklerden yarışmaya dahil oldu ve ünlüler kadrosunda yarışmaya başladı. Kendisinin Begüm Yaşlıoğlu ile evli olduğu bilinmektedir. iki bin yirmi iki yılında evlenen Çiçeği Burnunda çift Ex Amino adlı spor ve sağlıklı yaşam merkezini birlikte işletmektedir. Evet arkadaşlar, Ertuğ'un da evli olduğu ortaya çıktı. iki bin yirmi iki yılında dünya evine girmiş arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız o da yedeklerden girdi, Nefise. Nefise'nin şu andaki herhangi bir ilişkisi, sevgilisi bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer yarışmacımız Gönüllüler takımında yarışan Özgür Tetik arkadaşlar. Özgür Tetik ise Tuğba Tetik ile evlidir. Yani bayağı bir uzun ilişkisi var zaten. Özgür Tetik'in de evli olduğu ortaya çıktı. Kendisini başarılı buluyor musunuz? Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacımız mavi takımda, Gönüllüler takımında yer alan Kardelen Kalender arkadaşlar. Sevgilisi var mı derseniz var arkadaşlar. Kardelen Kalender'in kendisi gibi spor eğitmeni olan bir sevgilisi bulunmaktadır. Kardelen Kalender ve arka, arkadaşı Farsat Lofti, yabancı arkadaşlar. Farsat Lofti Kardelen yarışma için ülkeden ayrılırken sosyal medya hesapları üzerinden birlikte fotoğraflarını paylaşmışlardır. Fotoğraflarını koyarım şuraya arkadaşlar. Sevgilisi bulunmakta. Farsat Lofti ile bir ilişkisi bulunmakta arkadaşlar. Bir diğer yarışmacıya geçelim. Bir diğer yarışmacı yok artık arkadaşlar. Tüm yarışmacıların ilişki durumunu sizlere açıkladık. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmadıysanız hala açmayı unutmayın. Yeni bilgilerden, gelişmelerden haberdar olun.